İkincil faylar var. Onlarda olan depremler nedeniyle artçılar ufalması gerek.
İşte hocam ben oraya gelmek istiyorum. Hocam ben oraya gelmek istiyorum.
Ya geleyim ama ya
Şimdi ya ama
Ama zaman...
ya biraz bir dakika
işte ya ne olur kızma ya Allah aşkına.
zaman beş dakika mı bana iki dakika mı vereceksiniz ama dinleyin, sabah kaldırdınız beni, gece uyumadım. Bırakın bir dakika söyleyeyim, anlayın. İnsanlar da anlasın. Anlatam. Ya sizin anlamanız yok. Ben halkla anlatıyorum bunu işi. Yani orada o, olan sürekli bu yeni depremler, orada oluşan o küçük faylar üzerinde olan depremler. O depremler nedeniyle şu artçılar ufalıp gitmiyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi sor.
Şimdi soruyorum. Asıl büyük tehlike Kütahya Simav diyorsun. altı nokta sekiz diyorsun hocam. Zaten bu Balıkesir'i de sen söylemiştin.
Öyle demiyorum. O, o, onu gaz, aynı sizin gibi.
Sen zaten İstanbul'u da söylemiştin.
E, hayır ben demiyorum onu.
Sen sadece bir deprem...
Bir dakika din.
Şöyle yapalım mı? Şimdi bizim zamanımız bitti.
Hayır onu demiyorum diyorum.
Reklam girmek zorunda olduğumuz için. Hocam siz İlknur'u anlatın. Onu biz e, akşam V T R verelim.
Ama demiyorum onu diyorum ya.
Öyle yapalım Sevilay e, Hanım. Hocam kızdınız mı?
Kızdırma hocam.
Vallahi şov ya burası, biraz zaman dar.
Kızmadım ama ben...
Siz İlknur'u anlatın.
Ya beni uyandırmayın sabahleyin o saatte ya. Bak Sevilay geldim, pişman ediyorsunuz beni ya.
Yok yok hocam haklısın.
Tamam hocam devam edin buyurun.
Devam edin lütfen.
Tamam devam edin.
Lütfen.
Devam edin buyurun.
Lütfen hocam devam edin.
Tamam hadi devam edin.
Ay reklama girdiler.
Devam edin lütfen.
Devam ediyoruz hocam. Devam ediyoruz.
Ha nasıl devam?
Takalım kulaklığımızı, takalım kulaklığımızı hocam.
Ama ben bekleyemem böyle ya. Reklama girecekse reklama gitsin.
Tamam hocam devam edin lütfen.
Hayır tamam gitmiyoruz reklama lütfen.
Buyurun, buyurun. Peki hocam, e, e, diler, dilerseniz ben sorularımla devam edeyim.
Evet olur.
Ama neyi, neyi soracaksın?
E, hocam geçen, geçen sefer sizle yaptığım röportaj gündem olmuştu.
Ya, hayır ne?
E, kafamı yastığa koyduğumda el atacağım şey...
Ya bırak o, o, o tip spekülasyonu bırak. O da yanlış bir gündem yani. Ama anlatamıyorum. Ben sabah geldim. Bu o sındırgılılar şu anda beni dinliyorlar mı? Yok.
Dinliyorlar.
Yayın yok ki şu anda.
Dinliyorlar sizi. Var hocam.
Yayın yok şu anda. Ben yayın olmayan niye konuşayım?
Ya, dinliyorlar.
Ama dinlesinler. Yayın yok şu anda.
Var hocam var. Beni duyuyor musunuz?
Yayındayız hocam şu anda.
Sevilay Hanım siz söyleyin.
Ya hocam yayındayız şu an, canlı yayındayız.
Ya reklam demedin mi şimdi kapatıyoruz dedi, reklama giriyoruz dedi.
Ya tamam bir
Tamam sonra
Ne söylediğini
yanlış
yönetmenimiz
bilmiyorsun o zaman ya.
anlaşılma oldu.
tamam dedi, devam edelim dedi. Zaman bitti demişti yönetmenimiz, şimdi devam edelim dedi. Buyurun biz karar vermiyoruz hocam. Sevilay Hanım karar verse size.
Bakın tekrar söylüyorum. Biraz lütfen karışmayın.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şekilde karışmayın. Ben ne söyleyeceğimi biliyorum. Bu altı nokta sekizlik tamamen gazetecilerin spekülasyonuna uydurduğu bir haber.
Hmm.
Onun için de geldim. Simav'da altı nokta sekizlik fay eğer tek parça kırılsa o olabilir.
Heh.
Ama o fay iki tane yay gibi iki fay diye belirttim. Ama bu lafları almadan hemen e, şey bile e, diğer Arkadaşların tümü diyorum ki bu altı sekizlik yok. altı sekizlik yok diyorum.
Yok.
Ama oradaki fay eğer böyle bir kırılsa olur. Ama öyle bir risk yok. Ama iki tane altı nokta beşin altında deprem olabilir diyorum. Yani burada birincisi yok dedim, ağzımdan çıkan altı sekiz dedim diye bütün herkes manşet yaptı. Ona kızıyorum. Şimdi aynısını bana döndüğün için şey yapıyorum.
Peki.
Tamam güzel tamam.
Evet, dinliyorum şimdi soruyu.
Tamam aydınlatmış oldun hocam işte ne güzel, ben doğru soru sormuşum yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Peki.
Kızma.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ama tam sorduğun soruyu kapatıyorsunuz. Tam söyleyeceğim. Rica ederim.
Bir dahakine sizi stüdyoya bekliyoruz.
Ya beni boşuna aldınız bu sabah sabah.
Burada spor yapalım beraber.
Bir, ya bir dakika mı için ben buraya geldim? Sabah dörtte kalktım, bir dakika için mi geldim buraya?
Yok şimdi seninle röportaja devam ediyoruz hocam.
Al ya.
Peki.
Ay kızdırdık bak vallahi billahi.
Şöyle yapalım, tamam, biz hocamızın gönlünü alırız Sevilay Hanım.
Gerçekten.
Siz,